Merhabalar, Escembir'in Küçük Dünyası'na hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bu mübarek aylarda, bu mübarek günde Rabbim dualarımızı kabul etsin. Tez zamanda bu virüsten tüm Müslüman alemini kurtarsın inşallah. Sizlere harika bir bazlama ekmek tarifim var. Biz mayalı ekmek deriz Karaman'da. Sıkma yaparız. Kıyma, kavrulmuş kıyma sıkarız. Tereyağı süreriz. Peynir sıkması yaparız. Şimdi buyurun hep birlikte tarifimize geçelim. Tencereye sütümü ekliyorum. iki su bardağı. iki su bardağı da su ekliyorum. Ve ocağın altını açıp ılıtıyorum. Kaynamayacak, kesinlikle sıcak olmayacak. Ilık olması yeterli bizim için. Daha sonra hamur yoğurma kabıma aldım. Bir paket gördüğünüz gibi yaş maya ekleyeceğim. Dondurulmuştu benim yaş mayam. Ilıyan sütün içinde güzelce eriteceğim. Bir tatlı kaşığı toz şeker ekliyorum. Ve maya güzelce eriyene kadar karıştıracağım. Maya eridikten sonra yavaş yavaş un ekliyorum. Eklediğim un ölçüsünü açıklama kısmında yazacağım. Hamurumuzu yoğurmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş ekliyorum unu. Elimi güzelce yağladım. Hamurumu yoğurdum. Yağladıktan sonra gördüğünüz gibi elimdeki hamurları da temizliyorum. Ve elimdeki hamur çıkana kadar güzelce yoğuruyorum. Gördüğünüz gibi hamurumuz hazır. Kıvamı da bu şekilde olacak. Ve ağzını kapatıp mayalamaya bırakıyorum. En az kırk beş dakika, yarım saat kadar. Bakın hamurumuz gayet güzel mayalandı. Şimdi güzelce elimi yavaş yavaş unlayarak yapışmaması için hafif hafif katlayarak hamurumu çıkaracağım. Hamur yoğurma kabından. Böyle bu şekilde katlayarak yoğuruyoruz. Hamurumu çıkardım, unladığım masama ve böyle yoğuracağım ve rulo şekli vereceğim. Artık bezeleyeceğim hamurumu. Ortadan ikiye bölüyorum.
Bu kısmı sizin için biraz hızlandırdım sıkılmamanız adına. Sizleri Instagram sayfama da beklerim. Instagram'da da canlı canlı harika tarifler yapıyoruz hikayede. Bu şekilde alttan katlayarak mandalina büyüklüğünde bezeler yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bezelerimizin büyüklüğü bu şekilde olacak. Şimdi artık açabiliriz. Ben bir tane açtım. Tabak büyüklüğünde bezelerimizi unlayarak güzelce açalım. Arada böyle çevirerek ara ara un atıyorum. Bütün bezelerimizi bu şekilde açıyoruz. Daha sonra ben tavada pişireceğim. Isınmış tavada, önceden ısıttığımız gayet güzel ısınmış tavaya bu şekilde elimle hamuru düzeltip yerleştiriyorum güzelce. Ve çevire çevire gördüğünüz gibi pişiriyorum. Çevirmek çok önemli. İlla bir tarafının kızarmasını beklemeyin. Bu şekilde benim gösterdiğim gibi yaparsanız balon ekmek sahibi olursunuz. Şimdi zaten göreceksiniz nasıl kabardığını, balon ekmek şeklini aldığını. Sık sık bu şekilde çeviriyoruz. Bakın kabarmaya başladı bile gördüğünüz gibi. Balon ekmek oldu. Bütün ekmeklerimi bu şekilde pişirdim. Çift tava kullandım ben. Gördüğünüz gibi mis gibi ekmeklerim hazır. İsterseniz dondurucuya koyup istediğiniz zaman çıkarıp yiyebilirsiniz. Sahurda ya da normal günlük yaşamda kahvaltıda. Ve bu arada bir tane ekmeğimde Allah yazısı oldu. Gerçekten Sübhanallah diyorum ve çok mutlu oldum. Sizlere de göstermek istedim. Biz bu şekilde tereyağla yağlayıp da çok seviyoruz. Dediğim gibi sıkma da yapıyoruz. Kıymalı sıkma. Peynirli sıkma yapıyoruz. Ya da kavrulmuş kıymanın içine soğan ekliyoruz biraz. İstediğimiz baharatları atıp o şekilde sıkma yapıp yiyoruz. Tercih size bağlı. Çok kalın sevmiyoruz biz. Bu şekilde bizim için ideal. Günlerce bayatlamıyor ve bu şekilde yumuşacık kalıyor gördüğünüz gibi. Sizlere de mutlaka tavsiye ediyorum. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve yorumlarla da kendinizi belli ederseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın diyorum. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.